Çok eski zamanlarda Güney Asya'nın dağları, nehirleri ve gökyüzü arasında dört kutsal ruh yaşarmış. Biri doğayı, biri cesareti, biri sevgiyi, biri de maneviyatı korurmuş. Bu ruhlar halkın yaşamını gözlemler, onlara ilham verir ve kuşaktan kuşağa toprakların, tarihlerin ve kültürün korunmasını sağlarmış. Onlar sayesinde insanlar savaşlar ve zorluklar karşısında köklerinden kopmadan yaşamış. İşte bu topraklar Vietnam'ı yaratmış. Ben de şimdi Hong Kong'dan ayrılıp çocukluk yıllarımdan beri merak ettiğim ve görmek için sabırsızlandığım o topraklara, yani Vietnam'a doğru yola çıkıyorum. Nasıl geçeceğim ben karşıya? Bir dakika lütfen. İlk dakikadan da pezevenge denk gelinmez ya.
Massage happy ending.
No, Lacoste Don. Yeah, Turkey.
Thổ Nhĩ Kỳ, Thổ Nhĩ Kỳ, Việt Nam, Thổ Nhĩ Kỳ.
<laughs> Zaten nereden baksak son bir 20 yıldır dünyaya açık hale gelmiş bir ülke. Terminal 1. Güzel bir havalimanı. Bakalım bizim check-in işlemleri başlamış mı? Daha 3-4 saat var ama belki açılmıştır. VN 593 Hanoi. Hocam Vietnam Türk vatandaşlarından e-vize istiyor. Bu e-vizeyi de internetten dolduruyorsunuz. Bu e-vizenin içerisinde sizlere bazı sorular soruyor. Ülkede kaç gün kalacaksınız, nerede kalacaksınız, cebinizde ne kadar para var, dininiz ne, ne iş yapıyorsunuz gibi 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 bir sürü soru var. Bunları doldurduktan sonra gönderiyorsunuz. 3 ila 15 iş günü içerisinde vizeniz açıklanıyor. Benimki 3 gün içerisinde açıklandı ve onaylandı. Hong Kong'dan çıkışımızı yaptık hocam. Bakın buraya da sergi açmışlar. Bunlarla geçerseniz yakalarız diye. Evet, burası. Hong Kong doğal güzelliği olan bir ülke. Ama işte siyasi geçmişinden mi kaynaklıdır artık, serbest bir yönetim olmasından mı kaynaklıdır bilmiyorum. Çok kaotik. Ülkede çok büyük bir ekonomik eşitsizlik var. Bundan kaynaklı olabilir. Zaten bölümün başında söylemiştim ama çok merak ettiğim bir ülkeye gidiyorum. Umarım bir sorun olmadan da kapıdan geçeriz.
Or passenger board.
Hocam hiçbir şey sorulmadı. Vizenin fotokopisini bile istemedi. Şimdi sırt çantamı bekliyorum. Bakalım. Güzel bir havalimanı. Burası böyle. Burayı da açalım. Aynen. Ay. Resmi olarak Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti'ne girmiş bulunuyorum. Şimdi bu Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti'nin ATM'sinden para çekelim. Çünkü lazım. Şimdi otobüse binip şehir merkezine gideceğim. Şehir merkezinden de yürüyerek hostelime ulaşacağım. No thank you bro. No thank you. Herkes taksi soruyor. Taksiye bineceğim mi? Taksi istiyor mu? Taksi dedikleri de şey aslında Grab. Biniyoruz. <laughs> Çok iyi otobüs ya. Baksana otobüslere. Hocam Vietnam'a girmişken ve ben unutmadan sizlere hemen Vietnam'ın tarihinden, insanından, şu anki durumlarından ve ekonomik durumundan bahsedeyim ki ülkeyi anlayın, nasıl bir yer olduğunu bilin, tanıyın. Vietnam, Güneydoğu Asya'da Çin'in güneyi ile Laos ve Kamboçya arasında uzanan uzun ve dar bir ülkedir. Resmi adıyla Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti, yaklaşık 100 milyonluk nüfusuyla bölgenin en kalabalık ülkelerinden biridir. Başkenti Hanoi, kültürün ve siyasetin merkezidir. Güneyde ise Ho Chi Minh şehri, ekonominin ve ticaretin kalbini oluşturur. Resmi dili Vietnamca, para birimi ise Vietnam dongudur. Güncel kurlara göre bir Amerikan doları yaklaşık 26 bin dong, 1 euro ise yaklaşık 30 bin dong civarındadır. Ortalama bir işçinin aylık maaşı 6 ila 7 milyon dong civarındadır. Kırsal bölgelerde yaşayanlar için yaşam oldukça sade ve geçim sıkıntısı hala önemli bir konudur. Şehirlerde ise kira, ulaşım ve temel ihtiyaçlar bütçenin büyük bir kısmını oluşturur. Ülke ekonomisi son 30 yılda büyük bir dönüşüm yaşamıştır. Tarım hala önemli bir sektör olsa da tekstil, elektronik ve hizmet sektörleri hızla büyümektedir. Siyasi olarak tek partili bir sosyalist devlettir ve Vietnam Komünist Partisi ülkeyi yönetir. Seçimler parti çerçevesinde gerçekleşir ve politika üzerinde merkezi bir kontrol vardır. Medya ve ifade özgürlüğü sosyalist yapının etkisiyle sınırlıdır. Gazeteler, televizyon ve internet içerikleri devlet gözetimindedir. Tarih boyunca Vietnam farklı krallıklar, Çin hakimiyeti ve Fransız sömürge dönemi gibi zorluklarla karşılaşmıştır. 20. yüzyılda ise ülke uzun ve yıkıcı savaşlar yaşamış, Kuzey ve Güney Vietnam arasındaki bölünmeler halkın direncini test etmiştir. Tüm bu süreçler Vietnamlıların kökenlerine olan bağlarını güçlendirmiş, kültürel zenginliğini derinleştirmiştir. Bugün Vietnam hem geçmişinin izlerini hem de modernleşmenin getirdiği dinamizmi bir arada taşır. Evet hocam, Vietnam kısaca böyle bir ülke. Zaten ilerleyen bölümlerde Vietnam halkını, kültürünü, tarihini daha iyi anlayacağız. Bu arada ödemeyi de yaptım. 45.000 dong verdim. İnmem lazım normalde ama durağımı kaçırdım. Bilmiyorum. Sonraki durakta inebilir miyim dedim. Ha. Thank you. Haydi bakalım. Çok iyi ya. Nasıl geçeceğim ben karşıya? Dur lütfen. Aga please. Bir dakika lütfen. Agam sen de geç, ben de geçeyim. Hepimiz geçelim. Her yerde ülke bayrağı ve komünizm sembolü var bu arada. Böyle tüm sokaklar, tüm şehre donatmışlar bayrakları. İyi var ya, hostele az kalmış. 2 dakika gösteriyor. Hanoi şehrinin Old Quarter bölgesindeyim şu an. Ha? Buradan nasıl geçeceğim ben lan? Sorry hocam, one minute. Ha. Geç sen. Sen de geç. Ha, aferin be hocam. Böyle böyle. Oh, sorry hocam. Çantanın şeyi takıldı adamın motoruna ya.
Ai đổi dép mua dép đây.
Buffalo Hostel. Hi, hello. Yeah, check-in. Okay. You can think about Ninh Bình. Hostelin fiyatı bu arada çok iyi ve çok güzel bir hostel. Havuzu falan var. Kahvaltısı var ve buna rağmen gecelik 5 dolar. Mükemmel bir fiyat. Masaj. <laughs> O ne be? Bu bölge çok turistik. Old Quarter olarak geçiyor. Hanoi'nin görülmesi gereken ilk yeri ve merkezi diyebileceğimiz bir yer.
Massage happy ending.
No. How much? Hocam ilk dakikadan da pezevenge denk gelinmez ya. Sizin için kuş masajı kız fiyatı 1 saat. Sizin için en iyi fiyat 1 milyon 500 bin dong. Hocam very expensive ya.
Thôi giá tốt nhất cuối cùng để tôi đưa bạn ra các cô gái phục vụ bạn.
Thank you. Kızlarımız en iyi fiyatta çok iyi size hizmet veriyor. Size 1 milyon 200 bin dong.
Thấp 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 nhất.
Bakayım.
Thấp thấp nhất.
Ha, son fiyat 1 milyon dong diyor. Pezevenk dayı ya, pezevenk pezevenk. Daha da konuşsam daha da indirecek fiyatı. Şuradan bir geçelim. Bak ne demiş? 100 bin dong demiş. Şu kıyafete. Bak gömleklere de 80K yazılmış. Lacoste don. 25K hocam. KJU yazmışlar. <laughs> Burada yine bir şeyler dönüyor.
Çakma parfümler. Bak Versace varmış bak burada mesela. Bak Chanel falan da var.
Hello.
Versace Heroes how much?
That's one 400,000.
400,000. Turkey.
Thổ Nhĩ Kỳ.
Turkey. Yeah, Turkey.
Thổ Nhĩ Kỳ, Thổ Nhĩ Kỳ, Việt Nam.
Toniki.
Yes.
<laughs> Ha. 400. Anladım. Yani okey. Thank you. 20 bin dong.
Đó.
Giới thiệu cho card visit ở đây, nhà hàng Halal Ấn Độ, Indian Halal Restaurant.
Em vẫn còn card visit đây này. Yes. Vâng.
Em mua TikTok.
Vâng.
Bao tiền cái này bao tiền mua cái?
850 ạ.
Hả?
850 ạ.
Thế à? Có làm tốt không?
6 tháng chưa hỏng anh ơi.
10 numara organik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni desteklemek için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu bölümü beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum hocam.